Sonra ne gülüyorsunuz ya? Kazık aldım. Bu arabayı da şuraya park edelim. Oğlum burası karıştı lan. Ne oluyor lan? Yani doldurmadı. Balıkçılar da adam tepeleme dolduruyor mesela. Ben şapkamı da takayım ya. Tamam, tam tatilci olduk. Yeni bir videodan herkese selamlar. Şöyle gidelim. Bugün Çandarlı'ya gideceğiz. Çandarlı'ya gitmeden önce Dikili Çarşı'ya uğrayıp hem kahvaltı yapacağız hem de termos çantamıza buz alacağız. Ve marketten de birkaç içecek alıp Çandarlı'ya gideceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kahvaltı yapmaya geliyoruz. Burası Dikili'nin çok methedilen kahvaltıcılarından, pastanelerinden birisi. Her sene, her denize gitmeden önce buraya illaki uğrarız. Gel içeri bakalım çeşitlere. Oo, çeşitler genişlemiş bayağı. Ne yiyeceksin Beyza?
İyiyim. Çok güzel şeyler var aslında.
Seçimimizi yapalım, sonra gelelim gene. Kahvaltımız geldi. Kahvaltımız bitti. Şimdi buradan çarşıya gideceğiz. Karşıda termos çantamız var. Onun içine balıkçılardan ben buz alacağım. Sonra ne gülüyorsunuz ya? Ee, sonra <laughs> sonra marketten içecek bir şeyler alacağız.
Sonra.
Kutu, içecek, soğuk kahve olur, kola olur. Bir de su. Zaten erzağımız vardı. Çikolatadır, bisküvidir falandır filandır. E, cips alırız belki. Ondan sonra yola koyulacağız.
Tuzlu bir şeyimiz yok. Tuzlu bir şeyimiz yok. Yok tuzlu.
Likit ihtiyacımızı da böyle gidermeyi düşünüyoruz bakalım. Az geldiği yerde, gittiğimiz yerden de alırız ya. Şimdi ödemeye geçelim. Bunları yerleştirelim. Şöyle bir dolabımız var. Bakın yeter mi Beyza Hanım?
Ne ya?
İçindeki e, nevaleler.
Oo, yeter yeter.
Bunlar zaten bugünlük değil yani, diğer günlerde yeriz. Bunlar arasına koyacağım. Üzerine de buz olacak işte. Abi zaten bir kürek buz atacağı için içine. Ama şey lazım ya. Nakit para lazım.
Bende var nakit.
Ne kadar?
yüz lira falan var.
Tamam, o kadar tutmaz zaten burası.
Ama yüz liraya verip parası vermez.
Yarın bir daha gelirim abi derim sana.
Bende de var.
Sende ne kadar var?
Ben aldım yanıma.
Tamam.
Yani bozukluk aldım ben.
Şöyle yaptık. Bunun üzerine şöyle tepeleme buz doldurtturacağız. İçinde artık şey yapabilir, aralara maralara girer işte.
Bu arabayı da şuraya park edelim ve yolumuza çıkalım. Tamamdır. Hadi. Oğlum burası karıştı lan. Şimdi gidelim biraz buz alalım. Burası Dikili'nin pazarı. Yarın salı olduğu için yarın için şimdiden hazırlık yapıyorlar. Bu yörelerin meşhur lokmacıları böyle her gün, her gün, her an, her yerde lokma dökümü görebilirsiniz. Ücretsiz dağıtıyorlar. Birilerinin hayrına genellikle dökülüyor lokmalar. Ege bölgesinin, özellikle İzmir'in vazgeçilmez sokak lezzetleri gibi.
A few moments later.
Evet, buzu bulduk ya. Şoktan aldım ya. Balıkçılar da normalde olurdu.
Orada ne kadarmış aşkım?
yüz kırk lira tuttu dört tanesi. Yani oradan. Şimdi buradan hemen bunları şöyle içine dökeceğim. Balıkçılarda adam bunun içine bir kürek dolduruyordu, oh yetiyordu. Ama şansımıza kimisinde buz kalmadı. Kimisi abi makine arızalı dedi. Bir şey de diyemiyoruz ki yani yazın ortası şu an. Yazın ortası olduğu için de onlar da buzlarını idareli kullanıyor herhalde. Bilmiyorum. Satmak istemedi adam ya. Neyse en azından bulduk. Ürünlerimiz şey olacak yani. Sıcaktan korunur böylelikle. Ben de bunları yüzü aşağı bakarak açıyorum ki hani eriyen olursa pıt diye düşsün işte. Baksana bu bile şey olmadı, görüyor musun? Yani doldurmadı. Balıkçılar da adam tepeleme dolduruyor mesela. Bu o kadar da olmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olacak artık. Kapatalım bunu. Bunu kapatalım.
Tamam.
Hadi gel. Evet, Çandarlı yolundayız. Burada da denizimiz var, evet. Dikilimizin denizini severiz. Birazcık da farklı yerler görmek istediğimiz için farklı yerlere, farklı koylara gitmeye hedefimiz var bu aralar. Şimdi Çandarlı'da çok güzel bir yer varmış. Sahili öve öve bitirilemiyor. Orayı merak ettik. Çandarlı Kalesi'nin yanındaymış. Şimdi hedefimiz orası, oraya doğru gidiyoruz. Şimdi burada arabayı park etme yeri bulduk. Sahilde güzel bir yer bulup şemsiyemizi, bayrağımızı dikeceğiz. Sonra eşyalarımızı oraya götüreceğiz. Buradaki denizin de tadına bakacağız. Yapacağız bunu. Çandarlı'dayız. Arabayı park ettik, oraları çekmedik. Kazık aldım. Şemsiyeyi buna çakacağız. Kumsala çakacağız. Çandarlı merkez burası. Öyle eski yer. Şu arkada e, kale falan var. Oraya doğru gideceğiz. Arabamız da şurada. Şimdi eşyalarımızı almaya gidiyoruz. Ondan sonra sahile gideceğiz. Kale de orada. Şimdi bagajı boşaltalım. Eşyalarımızı da alalım. İlk öncelikle Tamam. Bunun üzerine termos çantamız gelsin. Şemsiyeyi alalım. Sandalyeleri alacağız mı?
Alalım bence.
Tamam. Ver bakayım. Ben şöyle içine bir yerlere sokayım. Okey. Ben şapkamı da takayım ya. Sıcak oldu.
Oo.
<laughs> Tamam. Tam tatilci olduk. Bunu nereden bağlasam şimdi? Tamam, bence sağlam oldu. Çantamı da alayım. Okey misiniz? Bak başka bir şey unutmadınız değil mi? Yatak gibi falan.
Ha, yatak var.
Abi taşı yatağını. Kavimler göçü gibi. <laughs> Eşyaları yüklendim, gidiyoruz. Abi üç tane sandalye, bir tane şemsiye. Neredeyse yirmi kiloya yakın. Hadi on olsun. İçi yarısı boş. Termos çanta şuradan. Şuradan gidelim. Yalnız deniz çok güzel görünüyor ya. Bayağı iyi duruyor hem de. Evet evet, biz de oralarda bir yerlere bulalım. Şemsiyemizi açalım biz de. Böyle insancıklar gibi. Oo. Methettikleri kadar var galiba ya burası. Şimdi bir yer bulmak lazım. Şurada duvarın kenarına gidiyorduk ya biz. Öyle bir yer olabilir aslında. Böyle bir yer bulduk. Güzel burası. Buraya kurulacağız. Hemen sandalyeleri açıp. Bir de sen kazığı çıkarsana, kazığı. Kazığı dikelim. Onu ben ilk önce saplayayım. Sonra gölge yapalım kendimize hemen. Nereye yapalım? Şuraya yapalım mı? Şöyle tam şu ortaya. Oğlum bu bayağı iyiymiş lan. Oha. Taşa çarptı galiba. Gitmiyor. Dönmüyor daha başka. Bastırıyorum ama sıkı olsun diye bayağı. Ya zaten çok rüzgar yok ya. Bir şey olmaz bence. Şemsiyemizi. Oha. Bayağı iyi lan. Böyle iyi değil mi?
Bence iyi.
Sandalyeleri konuşlandıralım hemen etrafına. Üçgen yapalım. Getir onu. Onu masa olarak da kullanacağız aynı zamanda. Evet, kurulduk. Şimdi denize gireceğiz birazdan. Şu an Çandarlı'dayız. Denizin ta içinden size bildiriyorum arkadaşlar. Gözlük geldi. Bir de gözlüğü deneyeceğim. <laughs> Oha, Viko. Hadi dolalım o zaman.
Çandarlı'nın denizi benden on üzerinden on alıyor. Dibi de gördünüz. Kum, full kum. Bu kalenin orası arkadaşlar. Böyle boylu boyunca sahil, çok güzel denizi. Biraz soğuk ama girince tabii alışıyorsunuz. Tavsiye üzerine tavsiye ederim.
Hadi bakalım Ece abla.
Tabii tabii böyle selfie çekeceğim işte. Şöyle bakın.
Tamam, bakalım. Aşağı için inince mi?
Bak kendinizi görüyor musunuz? Sen olduğun yerde eğil aşağıya.
Yan yanayız, yan yana.
Ya böyle ya da böyle yapın, tamam mı?
Tamam.
Bir.
Fotoğraf mı video mu?
Videonun içinden fotoğraf alacağım ben.
Tamam.
Bir, iki, üç. Şimdi toplanmaya başladık. Yedik içtik, denizimize girdik. Yorulduk. Şimdi en sevmediğim kısım toplanma. E şimdi bunun içindeki su artık bize ağırlık yapacağı için döküyoruz. Buzlar artık erimiş. Ama bakayım su hala buz gibi yani. Bayağı idare etti ya. Okey. Şunu yaslayalım. Hatta ben burada yapayım. Şemsiyemizi çıkaralım. Kumun içinde takılı kaldı. Neyse kalsın. Sonra sandalyelerde. Şuradan merdivenden çıkıp geleyim ama. Ne oluyor lan? Çocuk işte. İyice sıkılaştırayım ki. Okey. Hazırız. Toplandık, gidiyoruz. Şimdi karnımızı doyuracağız. Burada çok güzel ayvalık tostu yapan bir yer var. Oraya gideceğiz. Şöyle denizimize de. Aşkım takı versene ya. Çıktı. Denizimize veda ediyoruz.
Şimdi tekrar bunları yerleştireceğiz. Gözlükler burada dursun. Zaten yarın yine başka bir yere gideriz. Bunu içeri koyalım. Bagaja sığmıyor. Evet. Son olarak bunu da katlayalım. Ve bugünkü deniz faslını da böylelikle bitirdik. Yorulduk ya. Vallahi hayvan gibi yüzdük anasını satayım. Şöyle. Şimdi tost yemeye. Şey, bu araba burada kalsın.
Değil mi?
Kapat. Ulan tipe bak, yanmışız ya.
Ben onu gruptan mı attım?
Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Çam ağaçlarının altında. Burada şimdi tost yiyeceğiz. Burası güzel.
Ha, bak Badavut'ta bu böyle bir şey.
Mekan böyle. Çam ağaçlarının altında güzel bir çay bahçesi. Tost, gözleme, hatta çiğ köfte bile yapıyorlarmış.
Güzel sahil.
Buranın tostu güzel oluyor. Ayvalık tostu güzel oluyor.
Çek çek.
Cırcır böceklerin eşliğinde duyabildiniz mi bilmiyorum. Mekana veda ediyoruz. Güzelce doyurduk karnımızı. Çandarlı kalemiz orada. Yani bu videoda e, şurada da bir sahil var. Orada kalesi var. Başka da bir şey yok. Size göstermek isterdim ama inanın biz de gitmedik. Çünkü herhalde bugün <laughs> başımıza güneş geçti. Biraz yorgun hissediyoruz kendimizi. Daha yeni kalkıyoruz yani. Kaç? iki saatten beri oturuyoruz ya. üç saatten beri oturuyoruz galiba, değil mi?
Evet evet.
iki üç saat oldu yani. Oturduğumuz yerden kalkamadık. Denizde de beş altı saat kaldık. Siz sadece birkaç dakika göreceksiniz ama bayağı bir denizdeydik yani. O yüzden bugünlük bu videoyu burada bitiriyorum. Çandarlı serüvenimiz burada noktalanıyor. Seneye kesin ikinci <laughs> versiyonu gelir. Çünkü biz her sene geliyoruz buraya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Ha, at geçiyor lan.